Ben size bayıldım. İşe alındınız.
İnanılmaz bir kadın.
Evet, şimdi işe alındılar Ezgi. Öğlen yemeğinde ne var onu sor.
Öğlen yemeğinde ne var?
Hayır sen değil. Sorun kadına.
Efendim öğlen yemeğinde ne var?
Öğlen yemeğinde
Kuru fasulyeli dürüm. Söyle.
kuru fasulyeli dürüm. <laughs> Türkiye'de bir ilk.
Bence dünyada da bir ilk zaten.
<laughs>
Ha, fasulyenin gazından, dürümün de egzoz yapısından yararlanıyorsunuz. Havuza az yorulacağız demek ki. O gazla öbür başa kadar gidebiliriz.
Aynen öyle.
Evet, iyi hissettim şu an kendimi.
Evet, evet, evet.
Hazır.
Arkadaşım çok sevin. Ne varmış lan deyip göbeğine vurmuş müzisyenin.
Ne varmış lan?
Hayır müzisyenin göbeğine. Vur.
Ne varmış lan öğle yemeğinde? Ne oldu yavrum, niye konuşmuyorsun? Sen konuşmuyor musun hiç?
Fasulyeli dürüm.
Fasulyeli dürüm. En sevdiğim.
Hayır ben söylüyorum, ben müzisyenin içindeyim.
Ha, ne varmış öğle yemeğinde?
Fasulyeli dürüm.
O ne? Soğan kıracaksın yanına, tamam. Fasulye, senin en sevdiğin. Bence burada kesin çalışmaya başlayalım.
Aynen. Evet. Evet şimdi tam o sırada Ezgi sen onlarla konuşurken tam o sırada Ezgi kızlardan biri düşün havuza. Beyazlı hanımefendi siz düşün havuza.
Ve üstünüzü leş gibi yapın.
Düş havuza. Kuluk gittin. Evet Ezgi de ki şu anda ne oldu biliyor musun?
Şu anda ne oldu biliyor musun?
Ezgi ipucu vererek iyice oyalı onu sormaya çalış. Bilmesini sağla.
Ki ölsün değil mi bu? Vakit... Tamam.
Müşteri. Bir tane ipucu verdim size. Müşteri.
Rus mu?
<laughs>
Rus'a çünkü tanıyor olabilirim.
Havuz başı.
Kesin Rus.
<laughs> Arkadaşım yapma.
Ne oldu?
Ya evet Ezgi şey yap. Gulu gulu.
Gulu gulu.
Hindi mi bu? Christmas.
Cumburlop.
Cumhurlop.
Cumburlop benden hoşlanıyor.
Help help.
Help help.
Niye uzatıyor?
Kız da boğulsun diye.
Sebep? Sigortadan para mı alacak?
Hayır, o öyle seviyor. Action seviyor. Son boğulmasına bir saniye kala sana söyleyecek.
Ve şu anda evet cansız bedeni yatıyor. Bakalım kurtarabilecek misiniz? Arkada boğulan bir müşteri var.
Hanımefendi niye söylemiyorsunuz? Kadın havuza düşmüş. Çabuk havuza atla. Ya bir kere de sen atla ya, insafsız.
Kadın gitti, kadın.
Kaderde böyleymiş, yapacak bir şey yok.
Arkadaşım olmaz. Müzisyen kalk ayağa. Sen yeniden yat. Sarp sen onu çevir, sen atla tekrar. Evet. 3, 2, 1, buyurun.
Gulu gulu.
Gulu gulu.
Arkadaşım kadını aşağıda konuşsana kadınla.
Yazıklar olsun, ne biçim kadınsın sen. Niye aşağılıyorum?
Hayır suyun içinde <laughs> aşağılama. Suyun içinde aşağıda kadınla konuş, tut elinden seni kurtaracağım hanımefendi de.
Kaç numarada kalıyorsun? Bence akşam yemek falan drink.
Ne yapacaksın numarasını? Arkadaşım suyun içindesin. Önce kadına seni kurtaracağım diye şey moral ver suyun içinde.
Seni kurtaracağım.
Suyun içi sesi yap.
Seni şıpır şıpır kurtaracağım.
Hayır. Ya suyun içindeyse suda ses böyle mi gider?
Nasıl gider suda ses? Bu tecrübeyi nereden edindiniz?
Arkadaşım. Hanımefendi cevap ver.
Anlamadı ki cevap versin. Dedim ya.
Anlamıştır o. Cevap ver hanımefendi.
Kadın yaşıyor.
Sana bahsettiğim Rus.
<laughs> Arkadaşım. Ne dedi?
Rusça konuştu.
Rusça değildir o. Rus gibi Türkçedir.
Tamam işte.
Evet. Söyle hanımefendi. Lan tutsana kızın bir yerinden.
Ben de batıyorum ben. Sen kaç kilosun balım?
Kızı sırtına al. Önce sırtına al.
Sonra başımın üstüne, ondan sonra evin tapusunu üstüne yapayım.
Sonra yüzerek çık dışarı.
Hep böyle başlıyor bu iş.
Kızı sırtına al. Göster de ki bak seni nereye koyacağım.
Bak seni nereye koyacağım. Bekle 2 dakika, arkadaşı yolluyorum.
Arkadaşım gel buraya.
Ya ben uğraşamam bununla ya.
Ya lütfen. Kızı sırtına alacaksın. Sonra sen çıkamayıp şeyden yardım isteyeceksin. Şey Ezgi şey yapsana yukarıdan oğlana.
Yukarıdan tükürsenize. Su azaldı çünkü havuzda. Ne yapsın?
Çalışanın o senin.
Anladın mı?
Ama aşağıda muhabbet ediyorsunuz, çıkarıver.
Yukarı geleceğim ben zaten, sana da bir şey yapacağım. Atla.
Ezgi moral ver yukarıdan.
Haydi bakalım, harika olacak her şey.
Sen ne yapıyorsun hala orada? Atlayan atladı. Senin bu bank pozisyonu ne?
Müzisyen doğru söylüyor, düzel. Ulan piyanoya geçersin bir şey çalmazsın. Oraya geçer dört bacak durursun. Tembel. Evet arkadaşım al kızı. Yenge binsene şunun sırtına.
Atlasana. Sırtına bin. Dur biraz terledim, kusura bakma.
Şey evli misiniz siz?
Otur.
Hanımefendi evli misiniz?
Otur, otur sen otur. Otur, korkma.
Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum.
Öyle çıkılır mı?
Bir şey söyleyeceğim. Mikrofon rahatsız etmiyor değil mi? Çünkü ben şu an fark ettim omurgama batmaya başladığı için. Bir dakika izin verir misin? Spatula var mı spatula?
Ya gel şuraya.
Gel o şey hanımefendi şey normal şey gibi ya insan kurtarılır gibi şey sırtından tutacaksın.
Evet ablayım.
Sarıl sırtına. Abla.
Ondan sonra gençliğe iyi örnek ol. Al gençliğin haline bak. Atı alan köprüyü geçmiş.
Ya gel şuraya ya, kız boğuldu öldü ya. Ablacığım isminiz ne sizin?
Nilüfer.
Ne?
Nilüfer.
Ha Nilüfer. Nilüfer sırttan sarılma. Anladın? Sırttan sarılma. Ezgi şeye sarıl Sarp'a sırttan. Ha gördün mü? Oley bu. Evet 3, 2, 1 arkadaşım sen tam kafayı çıkarıyorsun. Nilüfer seni aşağı çekiyor. Evet 3, 2, 1.
Tipik kadın erkek ilişkisi işte.
Evet buyurun.
E hadi ama kaç dakika oldu?
Allah senin cezanı vermesin. Ya bu kim bu kaynanam gibi ya?
Arkadaşım otel sahibi o.
Tam bir şey başaracağım nifak tohumları ekiyor.
Şey Nilüfer'e söylesen beni sıkma de. Boğazımı sıkma de. Nilüfer boğazını sıkıyorsun korkudan.
Nilüfer boğazımı sık... Adını nereden biliyorsam. Hanımefendi boğazımı sık...
Kızım gevşek bırak biraz. Çıktınız artık, çıktınız.
Sen ne olur yardım etme lütfen. Baş pehlivan ya.
Evet arkadaşım çıkar Nilüfer'i belinden tut yukarı çıkar.
Nilüfer seni çıkarıyorum hayatımdan artık.
Hayır Nilüfer'i belinden tut yukarı çıkar. Ver oraya.
Büyük geçmiş olsun.
Evet Ezgi çok tebrik et git şu.
Şimdi uzanın suni teneffüs yapacağım. İşin en önemli kısmı.
Ne dedin?
Hiçbir şey aramızda. Hastayla benim aramda.